Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza. Canlı yayınımıza. Sette bir konser var.
Ve bunu Çağan veriyor haberini konserde. Çok güzel P R yapıyor benimle ilgili.
O zaman ne yapıyoruz? İyi ki doğdun Yağız. İyi ki doğdun Yağız.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yağız.
Alkış. Alkış.
Tamam, mumsuz evet ilk bir bu
Ve böyle
Biz de böyle.
kadardı.
Koyuyorum ve geliyorum.
Çakma olan var mı ya? Hoş geldin. Buyur kanka.
Ben koydum. Hoş geldin canlı yayınımıza.
Yakalım mı bir üflesin ya?
Üflesin mi?
bir üfletelim ya. Üflemedim demesin çocuk.
Ama orada yapmamız gerek.
Gel. Yok şunu bir üflesin de içinde kalmasın şimdi.
Getir onu ya.
üç yaşına girdi.
Çok aşağıda o ya.
Yaşa kadar mı? Yaş kadar mı?
Ama rüzgardan olmaz ki.
Çakma atın, çakma üflesin.
Üfle buna hadi bir tane.
Hadi bir tane. Oley!
Şansı yok, şansı yok, şansı yok.
Oley!
Şansı yok.
Dilek tuttun mu?
Erdem abi.
Şimdi bir
Evet, hemen başlayalım o zaman tatlı bir şekilde. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim. Öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Hadi hemen gidek gidek. Üç, dört. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Sizlere gelsin. Ne yapalım, sorusu olan var mı?
çek, çek- çekimler nasıl gidiyor?
Çekimler nasıl gidiyor diye soruyorlar. Bizim için çok eğlenceli gidiyor çekimler.
Güzel gidiyor.
Hele bu kadroyla.
Sıcak gidiyor bir tık ama.
Ortam da sıcak olduğu için.
Evet. Güzel gidiyor.
Evet.
Gayet evet, bence gayet de eğlenceli gidiyor.
Şimdi ne geliyor? Hangi hangi iş geliyor? Hangi dizi?
Tozkoparan Zafer.
Zafer.
Bir... Ha.
Zafer.
Zafer geliyor.
Evet, Tuana'nın haberi yok ne geldiğinden. Yazıklar olsun, boşuna canlı yayın açtık. Tozkoparan Zafer geliyor. Doğru mu söylüyorum?
Doğru doğru.
Evet.
Evet, çok güzel geliyor.
Çok güzel bölüm.
Zor mu diye bir soru geldi.
Çekimler yani zor olduğu dakikalar oluyor.
Yani sıcak sadece biraz ama onun dışında çok eğlenceli, çok
Evet. Evet.
Evet.
Bence de yani. O kadar
Genelde bizi
Güzel.
da zor değil.
sıcak ve soğuk zorluyor. Onun haricinde aynen öyle.
Güzel sahnelerimiz var ama. O yüzden bir sorun yok.
Ya. Bence bütün sahneler çok
Yani ortamda da bir sorun olmadığı için bizim için güzel geçiyor.
Evet.
Bütün sahneler Çağan için gurur vericiymiş. Bizim için de onur duyucu. Evet, mutluyuz. Ya şöyle sıcak dışında ee, başka bir sıkıntımız yok. Ben Adanalı olduğum için çok işlemiyor bana sıcak ama ee, yandık vallahi birkaç gündür. Ama çok mutlu çalışıyoruz.
Çok telefon var ya, üç G'ye düştü.
Enerjimiz hiç düşmüyor. Hepsi mükemmeller zaten. Başka var mı sorduğunuz soru?
Ne zaman gelecek bölümler?
Beklemede.
Vallahi
Bir
yirmi altı
Çağancığım sen
dakika, bir dakika.
Ağustos.
Bir gün.
Çağancığım sen söyle.
Ayın yirmi altısında ya da yirmi yedisinde bin yetmiş bir geliyor.
otuz Ağustos değil mi? otuz Ağustos değil mi?
otuz Ağustos'ta
Tamam, otuz Ağustos'ta
Evet.
Aynen.
O
yayınlanacak
Zafer.
kadar mantıklı.
inşallah. İnşallah.
Yani ben size şöyle diyeyim, bu yıl gelecek. O kesin. <laughs>
Bu ay gelecek abi. Evet. Bu ayın sonlarına doğru gelecek.
Bu ay Temmuz'da değil miydi?
Bir sonraki ay.
Hadi bunu şimdi tartışalım herkese. Ne zaman gelecek? Yakın bir zamanda gelecek.
Evet.
Başka.
Yağız kaç yaşına girdi? İnanamayacaksınız, dört. Var mı güzel çarpıcı?
Nasıl yapacağız? Risk alalım mı? Alalım.
Dur dur.
Kesinlikle. Kapanış.
Hadi hep birlikte bir daha gidek gidek yapalım mı?
Yapalım.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek, gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler. Hey kardeş.
Kardeş gel gidek. Çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir süre el sallayacağız böyle.
Görüşmek üzere.